Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Fakat bugün bu videonun performansı bir videoluk değil. Gerçekten beş video değerindeki videoları topladım ve bir video haline getirdim. Bugün sizlerle birlikte son zamanların efsane magazin olaylarını konuşacağız. İlk olarak Danla Bilic'in yeni sevgilisini konuşacağız. Poyraz Teoman. Bakalım olaylar nasıl gerçekleşmiş ve nasıl sevgili olmuşlar ve gerçekten sevgililer mi ona bakalım. Aynı zamanda Zeynep ve Burak ayrılığından sonra devam eden hala bitmeyen gerginliği konuşacağız. Sonrasında Enes'in Ayaz şarkısının içerisindeki fotoğraflara bakacağız. Bunları sizin için ben kendim çektim arkadaşlar. Clubhouse içerisinden aldım. Enes profil resmi yaptığı an hemen mıknatısla çektim aldım. Aynı zamanda Farah Zeynep Abdullah'ın Reynmen'e yapmış olduğu göndermelere bakacağız. Muazzam bir video. Muazzamdan hallice bir video. Fakat videoya geçmeden önce biz bütün bu olayları ilk olarak benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da konuşuyoruz. Hemen takip edin, bana mesaj atın, hemen sizlere geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, dünyadan ilk sizin haberiniz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde ilk konumuzda videoya geçelim efendim. İlk olarak Danla Bilic'in yeni sevgilisi olan Poyraz Teoman'ı konuşalım. Biliyorsunuz ki Danla çok uzun zamandır Poyraz'la birlikte paylaşımlar yapıyor. Aynı zamanda Twitter hesabı üzerinden arkadaşlar saklamak, gizlemek ve göstermemek arasında birçok fark var. Bir şeyi göstermezsiniz ya da saklarsınız dedi. Mantıklı mıydı? Gerçekten bence de mantıklıydı. Bir şeyi göstermemek demek onu sakladığınız ya da gizlediğiniz anlamına gelmiyor. Aslında göstermediğiniz zaman da gizlemiş oluyorsunuz. Bilmiyorum arkadaşlar, benim de kafam fazlasıyla karışık. Bana bakıyorsunuz olayı açıklayayım diye ama ben de olayın içerisinden çıkamadım. Sonuç itibariyle Danla Bilic yeni sevgilisi olan Poyraz Teoman'ı uzun bir süre göstermedi. Kendi deyimiyle ya da sizlerin deyimiyle gizledi. Fakat sonrasında Dubai tatilinden birçok fotoğraf geldi. Şu anda sizler de ekranda görüyorsunuz. Birçok kişi demiş ki ya bu tatlıcıdan sonra bu Poyraz hiç olmuş mu? Poyraz'ı beğenmedik, işte yok lavlanamadık bilmem ne. Arkadaşlar gönül bu. Ki gerçekten Poyraz da öyle çirkin bir insan değil bana kalırsa. Gayet yakışıklı, kendi aurası olan bir insan. Danla'yla da ikisini ben yakıştırdım açıkçası. E, tatlıcı olaylarından sonra işte Danla şöyle yaptı, böyle yaptı gibi birçok şey söyleniyor. Danla genel olarak yaşadığı ilişkileri sosyal medyaya yansıtan, benim sevgilim bu diyen bir insan değil. Tatlıcıyı kaç ay sonra öğrendiniz? İsmini hala bilmeyenler var tatlıcının. Aynı zamanda ne iş yaptığını, adamın sadece yüzü gözüküyor. Bir zamanlar yüzü de gözükmüyordu. Poyraz Teoman'ı çok hızlı bir şekilde görmüşsünüz ve şimdi diyorsunuz ki yok şöyle yok böyle.
Arkadaşlar yapmayın lütfen. Danla ve Poyraz Dubai tatili esnasında birçok fotoğraf paylaştılar. Hala da sosyal medyada çok ciddi bir şekilde konuşuluyor. Sevgili değiller diyenler de var ama bence tamamen sevgililer ve bu kanıtlanmış durumda. Pozlardan da anlaşılıyordur zaten. Danla ve Poyraz'ın paylaşmış olduğu fotoğraflardan sonra da bayağı bir linç edilmeye çalışıldılar. Poyraz'ın eli nerede ya, ne yapıyorsunuz? Hemen ahlak bekçileri var ya, joplarıyla bekleyenler. Arkadaşlar sevgililer gayet normal, yani buna Danla <laughs> karışmıyorken ya da Danla bir şey söylemiyorken sizi bağlayan herhangi bir şey yok. Yani sanki elini size koymuş gibi hareketler yapmanıza gerek yok. Danla ve Poyraz Teoman ilişkisi de bu şekilde, bence gayet yakışıyorlar. Umarım da her şey gönüllerince olur diyelim ve diğer konumuza geçelim efendim. Hem de Burak'ın tarzında. Burak'ın tarzında videoya geçmişken o zaman Burak olaylarından devam edelim. Burak'a da buradan selamlar olsun. Kendisini de gayet seviyorum. Çok iyi. Burak'cığım öpüyorum seni. Burak ve Zeynep olaylarını detaylı bir şekilde zaten hepinizin bildiğini düşünüyorum. Bilmeyenler için Burak ve Zeynep ayrıldığında Zeynep dedi ki ben Burak'ı Kulüp House'da başka kızları yorumlarken bastım. Bu yüzden ayrıldık. Fakat sonrasında bazı şeyler yaşandı. Burak inkar etmedi ama Zeynep de o olayları tam olarak kanıtlayamadı. Burak sonrasında Instagram storiesinden bu olayı böyle tiye aldığı storyler paylaştı. Fakat dün Zeynep tweet paylaştı ve bu tweetin içerisinde artık nasıl bir kuyruk acısıysa beni tanımayan Burak'ın arkadaşı ben Kulüp House'da bir odaya girdiğim zaman beni odana attı. Vallahi sinirlenmeyeceğim, elim ayağım titriyor tarzında bir tweet paylaştı. Burak'ın bir arkadaşı Zeynep Kulüp House'da bir odaya girdikten sonra onu çok hızlı bir şekilde odadan atmış. Ya bu pek de kuyruk acısıyla ilgili bir şey olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Olaylar kızışmasın diye ya da Zeynep bir şey söylemesin diye olabilir. Yani Zeynep'i sosyal medyada koruyan çok ciddi bir kesim var evet, ama diğer bir kesim de Zeynep neden hala konuşuyor? Zeynep neden bu olaylara dahil, ne yapmaya çalışıyor? Prim mi yapıyor tarzında birçok şey söyleniyor. Prim tabii ki de en basiti ve ben sevmiyorum yani birisine prim yapıyor demeyi sevmiyorum. O yüzden de gerçekten ben de Zeynep'in ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Ama canı yanmış olsa ki bayağı olayları diğer insanlara açıklama gereğinde bulunuyor ve kendisini bu şeye zorunlu hissediyor. Zeynep bu tweetleri paylaştıktan sonra Burak da Instagram hesabı üzerinden soru cevap etkinliği yapıyordu ve sevgilim var mı sorusuna sevgilim yok arkadaşlar dedi. Çünkü biliyorsunuz ki bazı isimlerle yan yana getiriliyordu ve sevgilisi diyerek konuşuluyordu. Fakat Burak dedi ki benim sevgilim yok. Zaten ben bunları sizlere zaten söylüyorum. Ben bunları saklayan bir adam değilim dedi. Gerçekten de öyle. Burak'ın ilişkisi olduğu zaman ki ben sosyal medyaya gözümü açtığımdan beri Burak Şeyda ilişkisi vardı zaten, onu biliyorduk. Ama ikinci sevgilisini çok hızlı bir şekilde, yani Zeynep'i çok hızlı bir şekilde öğrendik. Burak'ın saklama ya da göstermeme gibi bir gayesi olmadı.
Fakat Zeynep ve Burak arasındaki gerginlik de hala devam ediyor. Ama Burak cephesinde pek bir şey yok. Sadece Zeynep çok fazla abarttığı zaman Burak olayları tiye alarak bazı storyler paylaşıyor. Zeynep ve Burak'ın sevgili olmasından başlayan linçler ayrılmasından ve ayrılığından sonra Zeynep'in Burak'a söyledikleriyle birlikte devam ediyor. Olaylar bayağı bir karışık ama çok kısa zamanda bunların tamamı çözülecektir ve belki birkaç atışma sonra tamamen ortadan kaybolacaktır. İkisi için de hayırlı olsun diyelim ve diğer konumuza geçelim arkadaşlar. Hem de Farah Zeynep Abdullah'ın tarzında. Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arkadaşlığını hepiniz biliyorsunuz. Aslında ben arkadaşlık diyorum. Birçok kişi sosyal medyada sevgililer dedi. Hatta ana akım medya dedi ki Farah Zeynep Abdullah ünlü fenomen Reynmen'le birlikte. Ama öyle bir şey olmadı. Hiçbir zaman sevgili olduklarını ben söylemedim ve düşünmüyorum da. Hala da geçmişte bu tarz bir yakınlık olduğunu düşünmüyorum. Fakat geçtiğimiz günlerde Farah Zeynep Twitter hesabı üzerinden artık Jordan ve Rolex'lerinizi Instagram'da story atmayın, parmağımı koyup kusacağım artık yani dedi. Yani arkadaşlar şu dünyada demeyeyim de yani Türkiye'de kaç kişide Rolex ve Jordan var? Bir tek Reynmen'de var. O yüzden de bunun Reynmen'e gönderme olduğu söyleniyor ve Farah Zeynep Abdullah şu anda Reynmen'i takip etmiyor ve etmemesine rağmen bundan rahatsız olduysa da diyerekten birçok insan konuşuyor. Yani bunlar benim fikirlerim değil. R'ye böyle taktım giderim abi, arkama bakmadan giderim. Farah Zeynep Abdullah'ın paylaşmış olduğu bu tweetten sonra tabii ki de gözleri kime çevireceğiz? Reynmen'e çevireceğiz. Yani Jordan ve Rolex olduğu için değil. Olmasa da çevirirdik. Çünkü Farah ve Zeynep deyince artık akıllara Reynmen geliyor. Biliyorsunuz ki Farah Zeynep ve İbrahim Tilaver de çok yakınlar ve geçtiğimiz günlerde ofistelerdi. Hatta Kulüp House'da konuşurken Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arasında bir atışma da olmuştu. Farah Zeynep'in Kulüp House'daki odalardan çıkıp diğer odalara laf taşıdığı iddia ediliyor. Bunlar benim iddialarım değil. Reynmen de demiş ki Farah Zeynep'i o zaman odalarımıza almayalım. Tabii ki de bunu makara şeklinde söylemiş ama ikili arasındaki atışmalar hala hız kesmeden devam ediyor. Farah Zeynep Abdullah ve Reynmen arasındaki gerginliği, daha doğrusu Farah Zeynep'in Reynmen'e atmış olduğu oku ve okun sekerek tekrardan kendisine hedef almasını konuştuktan sonra da diğer konumuza Enes'in tarzıyla <laughs> geçebiliriz arkadaşlar. Enes ters bir insan olduğu için onun hareketini bu tarafa doğru yapıyorum. Ayaz şarkısını hepimiz bekliyoruz. Daha doğrusu şarkıdan ziyade. Çünkü şarkının birazı sızdı, çatıdan sızdığı için biz onu biraz dinleme şeyi bulduk kendimizde. Dinledik birazını. Şarkı çok güzeldi. Fakat bizim beklediğimiz Ayaz şarkısından ziyade Ayaz'ın klibi. Çünkü efsane bir klip bizleri bekliyor. Kendi klibim kadar seviniyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Enes, birlikte büyüdük biz Enes'le yani. O yüzden de benim çocukluk arkadaşım diyebilirim. O yüzden de <laughs> şimdi tekrardan arkadaşlar bunları lütfen ciddiye almayın. Enes'in Ayaz şarkısındaki görsellerini ben Kulüp House'daki profilinden aldım.
Çünkü Enes Kulüp House'da bunları profil fotoğrafı yaptı. Sizler de şu anda ekranda görüyorsunuz. Ya babanın oğlu musun be? Asker kıyafeti bir insana bu kadar yakışır gerçekten. Enes bunları Kulüp House'da profil fotoğrafı yaptıktan sonra ben bunları aldım, Instagram hesabımda paylaştım. Çok beğenildi. Herkes dedi ki filmden bir sahne gibi. Biz bu kadar fazla filmden sahne deyince meğer Ayla'da bir sahneye benziyormuş arkadaşlar. Fakat sonrasında ben Ayla sahnesine baktım. O kadar da benzemiyor. Yani bir asker bir çocuğun elini tutuyor. Evet ama yani genel itibariyle benzemiyor. İyi yapılan işlere lütfen hemen daha gel bir iş koyduk ortaya hemen çamur atmaya başlıyorsunuz. Aynı zamanda diğer görsel, Enes'in sırtının dönük olduğu görselde gayet Wolverine'den alınmış gibi. Mükemmel bir şey bizleri bekliyor diyebilirim. Yani Enes'e asker kıyafeti çok yakışmış. Ayaz'ı kurtarıyor. Nisan Aktaş Ayaz rolünde oynuyor. Oradan Ayaz'ı kurtarıyor ve gerçekten çok güzel bir klip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Günler kaldı ve gerçekten çok iyi spoilerlarla birlikte de ben de buradayım her zaman arkadaşlar. Sizlere yani neredeyse klibi söyleyeceğim yani sizlere. Aynı zamanda Enes Ayaz'ın bir kitabı tarzı bir şeyini basmış. Kitap mı? Takvim mi? Böyle döndürünce Ayaz diye yazıyor diyenler var. Birçok şey var. Ama takvimle alaka. Birisi de demiş ki Ramazan geliyor ya o yüzden. Ayaz'la Ramazan'ın ne alakası var arkadaşlar? Ya orada notlar yazıyordur ya da görseller vardır. Fakat öyle bir şey yapılması da çok enteresan. Yani daha önce klip ve şarkıdan bu tarz bir şey ben hiç görmedim. Ayaz şarkısı da günler sonra bizimle olacak ve izleyeceğiz. Arkadaşlar mükemmel bir videoydu. Gerçekten ben çok keyif aldım ve son olaylar bu şekilde. Yani şu anda Türkiye'de konuşulan ve en önemli olaylar bu şekilde ve bunları da gerçekten sizlerle konuştuğum için çok iyi hissediyorum kendimi. Eğer bu tarz böyle en önemli konuları tek videonun içerisinde konuştuğumuz serilerin devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda daha saniyesi saniyesini öğrenmek istiyorsanız da Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da beni takip ederek hızlı bir şekilde bunları öğrenebilirsiniz. Oranın güzelliği de şu, mesaj atıyorsunuz geri dönüyorum. Yani şuna teknolojiye bak yani, Çin'i geçtik yani gerçekten. Siz yazıyorsunuz ben cevap atıyorum. Mükemmel bir videoydu, sizleri çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay efendim, seviliyorsunuz. Bay bay.